Dostlarım iyi günler. Bugün çarpıntı sebeplerinden birisi olan ekstrasistollerden bahsedeceğim. Ekstrasistolü olan kişiler, başlarına gelenler bilir. Kalplerinin düzensiz attığından, sanki duruyormuş gibi olduğundan veyahut da göğüs boşluklarında ara sıra böyle bir kelebek kanat çırpıyor veya bir kuş çırpınıyor gibi olduğundan bahsederler. Kalbin her bir kasılmasına, bir atımına sistol adını veriyoruz. Ekstra sistol ne anlamına geliyor? Kalbin düzenli atımları dışında ekstradan, fazladan bir sistol daha yapması ve sonra duraksıyor gibi olmasıdır. Dostlarım, kalbimiz tabii kişiden kişiye değişmekle birlikte günde yüz elli iki yüz bin atım yapar. Bu atımlardan birkaç tanesi ekstra sistoldür. Yani fazladan anormal bir atım söz konusudur. Çoğu kişi bu ekstra atımları hissetmez. Ancak fazla olduğu takdirde hissedilir ve insanlarda bir rahatsızlık oluşturur. Düzenli çalışan bir kalpte iki vuru arasındaki süre eşittir. Bakın bu monitör kaydında düzenli atan bir kalbi görüyoruz. Her bir kalp vuruşunun şiddeti ve kalp vuruşları arasındaki süre eşit. Geçen çarpıntı konusunda da bahsettim. Eğer dikkatli bir şekilde elinizi nabzınızın üzerine koyarsanız kalp atışlarınızı düzenli bir şekilde hissedebilirsiniz. E, ve vuruşların arasındaki sürenin ve elinize gelen her bir vuruşun gücünün eşit olduğunu anlarsınız. Ekstrasistol olan kişilerde kalp vuruşları böyle düzenli arka arkaya giderken sanki bir tane duruyormuş, bir elinize boşluk geliyormuş gibi olur. Bakın bu kayıtta anormal kalp vuruşlarını, bahsettiğim ekstrasistolleri görüyorsunuz. Ekstrasistollerden sonraki normal vuruş gecikerek geldiği için hastalar ekstrasistol sonrasında kalpleri duruyormuş gibi hissederler. Tabi bu da onları endişeye sevk eder. Ektopik odak adını vermiş olduğumuz bu ekstra atımlar eğer kalbin üst kısmından kaynaklanıyorsa bunlara atrial ekstrasistol. Kalbin alt kısmından yani karıncıklardan, ventriküllerden kaynaklanıyorsa bunlara da ventriküler ekstrasistol adını veriyoruz. Ekstrasistoller dediğim gibi günde birkaç kez olursa insanları çok rahatsız etmez ama dakikada birkaç tane, hatta dakikada on beş, yirmi, otuz tane olabilir ki bu oldukça rahatsız edici bir duygudur ve ekstrasistoller esnasında kalp bir yerde boş atar. Böyle olunca kalbin atım volümü düştüğü için hastalar halsizlik ve yorgunluk hissedebilirler. Kalbin alt kısmından kaynaklanan bu ventriküler ekstrasistollerin dakikada yedinin üzerinde olması, hasta veya kişi yürürken, koşarken ortaya çıkması veya biliyorsunuz efor testi yapıyoruz. Bu efor testleri esnasında ortaya çıkması Efor testinin bitiminden hemen sonra artması önemlidir. Uzun vadeli takipte bu kişilerde ölüm oranının yaklaşık iki misli arttığı gösterilmiştir. Demek ki burada şöyle bir özet yapalım. Eforla gelen ventriküler ekstrasistoller önemlidir. Dostlarım, kolay anlaşılması için ekstrasistolleri üç gruba ayırarak anlatacağım. Birinci grupta nedeni belli olmayan masum ekstrasistoller var. İkinci grupta haberci, bizim için uyarıcı, haberci olan ekstrasistoller var. Ve son olarak bir de kalpteki hakiki organik bir hastalığa bağlı olarak ortaya çıkan ekstrasistoller var. Dostlarım, konunun hemen başında söyleyeyim. Bu birinci grupta masum ekstrasistoller dediğimiz ekstrasistoller gayet zararsızdır. Genç yaşlardan itibaren ortaya çıkar. Bazen bir dönem kaybolur. Hastalar hiçbir şekilde hissetmez. Aylar sonra, yıllar sonra tekrar ortaya çıkabilir. Masum, zararsız ekstrasistollerde kalbin duvarları, kapakları, kalbin etrafını çeviren zar, bunların hepsi gayet sağlıklıdır, normaldir. Ve son olarak bu masum, zararsız ekstrasistoller genellikle biraz anksiyeteye yatkın, endişe seviyesi yüksek olan kişilerde daha fazla görülür. Masum ekstrasistoller daha çok istirahatte ortaya çıkarlar. Bakın, şöyle bir evde oturdunuz, kitap okumaya başladınız, şöyle bir relax oldunuz veya akşam yatağa yattınız. O zaman hemen bu ekstra atımları, kalbinizdeki bu düzensizliği, bu duraksıyor gibi olmayı hissedersiniz. İkinci sırada ne var? Haberci, uyarıcı ekstrasistoller var. Bakın, otuzlu kırklı yaşlardan, ellili yaşlardan sonra daha önce sizde hiç böyle bir düzensizlik, kalp atış sorunu olmadığı halde böyle ekstra atımlar, kalpte düzensizlikler ortaya çıkarsa bunlar haberci, uyarıcı ekstrasistollerdir. Neden haberci, uyarıcı ekstrasistol adını veriyoruz onu anlatayım. Daha önce de söylediğim gibi dostlarım, ateroskleroz dediğimiz damar kireçlenmesi ta çocukluk yaşlarında başlar. Trafik kazası veya başka bir nedenle hayatını kaybeden çocuklarda yapılan otopsiler damar içi yağlanmanın dokuz on yaşlarında başladığını göstermektedir. Brezilya'da yapılan bir çalışma yirmili yaşlardaki gençlerin yüzde doksan yedisinin damarlarında aterosklerotik değişiklikler olduğunu göstermiştir. Çocukluk çağından itibaren fazla miktarda hayvansal ürün tüketen, yani süt içen, yoğurt, peynir, et, tavuk, balık yiyen kişilerde bu damar içerisinde yağlanma ve plaklanma ortaya çıkar. Dostlarım bakın, bu resimde gördüğünüz gibi Kalbimiz bir damar yumağıdır. Yani o anjiyografilerde bahsedilen üç tane tıkanan ana damarın dışarısında kasların içerisinde seyreden kilometrelerce uzunlukta çok ince kılcal damarlar vardır. İşte bu tıkanan çok ince kılcal damarların, daralan damarların kalbinizin içerisindeki kas gruplarında bir hücrenin veya birkaç hücrenin yeteri kadar oksijen alamamasına neden olduğunda bu hücreler uyarı vermeye, ektopik atım yapmaya başlarlar. Bu ne anlama geliyor? Kalbiniz size diyor ki bana iyi bakmıyorsun, kötü besleniyorsun, damarları yağlıyorsun, dikkat et, kendine dikkat et, yoksa ileride başına sorun açarım anlamına geliyor. Dostlarım, kalpteki bu düzensiz atışların, ektopik ventriküler prematüre atımların üçüncü ve en önemli nedeni kalbin organik hastalıklarıdır. Yani kalp kapaklarınızda örneğin çocukluktan gelen bir romatizmal kapak hastalığı varsa veya yine e, koronavirüs başta olmak üzere geçmişte geçirdiğiniz bir viral hastalık, kalbin kasını miyokardit diyoruz veya perikardit diyoruz, kalbin zarını etkilediyse veya kardiyomiyopati dediğimiz kalp kasının kendi özel hastalığı varsa veya kalpte doğuştan gelen bazı anomaliler, mesela kapakta prolapsus gibi bir hadise söz konusuysa ve en çok görülen nedeni sizin bir koroner damar hastalığınız varsa, bypass geçirdiyseniz, stent takıldıysa, enfarktüs geçirdiyseniz o zaman bu anomalilere, bu organik patolojiye bağlı olarak ventriküler prematüre atımlar, ventriküler ekstrasistoller ortaya çıkabilir. Demek ki bu şikayetiniz olduğunda bunun hangi gruptan olduğunu, bu ekstra atımların masum atımlar mı yoksa uyarıcı atımlar mı yoksa gerçekten organik bir kalp hastalığına bağlı ekstrasistoller mi olduğunu ayırmanın yolu bir kardiyoloğa görünmektir. Bunlar çok az sayıdaysa hemen telaş edip doktora koşmanıza gerek yok ama sizi rahatsız ediyorsa mutlaka bir kardiyoloğa görünün. Kardiyolog ne yapacak? Bir elektronuzu çekecek, belki size bir efor testi yapacak, belki ekokardiyografi yaparak kalbin kapaklarının, duvarlarının durumuna baş, bakacak ve sonunda size kalbinizde organik bir hastalık var, işte damar tıkalı, kalp şöyle, kas böyle diyecek. Ya da belki size diyecek ki hiç merak etmeyin, kalbinizde organik bir hastalık yok. Kapaklar normal, kalp duvarı iyi çalışıyor, ejeksiyon fraksiyon dediğimiz kalbin atım gücü iyi. Merak etmeyin, bu ekstrasistol ciddi bir nedene bağlı değil diyecek. Onu dediği anda biz de anlayacağız ki bu ekstrasistollerimiz masum ekstrasistol veya bizi gelecekte kalbimiz hakkında uyaran uyarıcı ekstrasistoller. O halde tekrar söylüyorum, doktora gittiniz çünkü böyle pek çok hasta var ve bana da geliyorlar.
Doktor size dedi ki bütün tetkiklerinizi yaptım, kalbinizde organik bir hastalık yok, merak etmeyin. Lütfen bu andan itibaren ekstra sistollerinizin peşini bırakın. Doktor doktor gezmeyin. Lüzumsuz yere elektrolar, ekokardiyografiler tekrar tekrar çektirmeyin. Çünkü siz endişe ettikçe eyvah doktor atladı, kalbimde benim ciddi bir şey var anlamadı deyip doktor doktor gezip tetkik yaptırdıkça ekstra sistollerinizin sayısı artar. Bakın Massachusetts Hastanesi doktorları stres seviyesini yükselttikleri hastalarda ekstra atımların tam iki misli daha fazla olduğunu gördüler. Yani stresiniz arttıkça ekstra sistol artıyor. Ekstra sistol arttıkça stresiniz artıyor ve böylece fasit bir daireye giriyorsunuz ve bu ekstra sistollerden bir türlü kurtulamıyorsunuz. O halde ne yapacağız? Doktorunuz bize hiçbir şeyiniz yok, kalbiniz sağlam dediyse ekstra sistollerin peşine düşmeyeceğiz. Bunlar olduğu zaman yatağa yatıp kendimizi dinlemek ve geçmesini beklemek yerine dikkatimizi dağıtacak başka işlerle uğraşacağız, ayağa kalkacağız. Yani istirahat pozisyonunda, yatar pozisyonda bunların sayısının arttığını, aksine yürürken başka bir şeyle meşgul olurken sayısının azalacağını unutmayacağız. Şimdi organik bir hastalık varsa doktorunuz tabii size gereken müdahaleyi yapacaktır. Yani kapakta veya kasta bir sorun varsa onunla ilgili ilaçları verecektir. Masum veyahut da uyarıcı tip ekstrasistoller varsa ne yapacağız? Benim size tavsiyem hayvansal gıdaları mümkün olduğu kadar kesmeniz. Mümkünse vegan olmanız, yağ ve şekeri de son derece azaltmanız olacaktır. Eğer kilonuz varsa kilonuzu verin. Yüksek tansiyon varsa, şeker hastalığınız varsa perhizle, bakın ilaçlarla demiyorum, perhizle bu ciddi hastalıklardan kurtulmaya bakın. Perhize geçer geçmez şikayetlerinizin hemen birkaç haftada, birkaç ayda geçmesini beklemeyin. Bakın bu demin söylemiş olduğum kılcal damarlardaki o oksijenlenme azal, azlığı, kılcal damarların duvarlarındaki bu yağlanmalar birkaç ayda oluşmadı ki hemen birkaç ayda geçsin. Bunlar yıllar içerisinde sizin çocukluğunuzdan beri gelen beslenme ile oluştu. Dolayısıyla bunların geçmesi de doğru beslenmeye geçtikten sonra aylar, yıllar sürebilir. Panik etmeden yağsız, şekersiz bitkisel beslenmeye devam edin. Dostlarım şunu söyleyeyim, bu ekstra sistolleri Tamamen ortadan kaldıracak, hiçbir yan tesiri olmayan mucize bir ilacımız yok. Buna karşılık onların sayısını azaltacak, sizi rahatlatacak bazı tedavilerimiz var. Gittiğiniz doktor sizi muayene edecek, elektronuzu, ekonuzu yapacak ve onların sonucuna göre size şikayetlerinizi azaltacak bir tedavi planlayacaktır. Tabii ki her hasta birbirinden farklıdır ve sizin için en iyi kararı da gittiğiniz kendi doktorunuz verecektir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.